Arkadaşlar merhaba. Betonla tıkanmış bir tane tuvaletimiz var. Burada inşaat yapıldığı için çimento, harç vesaire gider olarak buraya konulmuş. Maalesef bunları sökemiyoruz. Gideri de açamıyoruz. Bunun için yapabileceğiniz şey Özkimsan Endüstri Kimyasalları tarafından üretilmiş olan OK-103 beton harç sökücü kullanmak. Bu 5 litrelik bir ürün. Hepsini kullanmayacağız ama buradaki sorunu tamamen ortadan kaldıracağız. Kapalı alansa bulunduğunuz yer maske takmanızı kesinlikle tavsiye ederim. Biz artık alıştığımız için sıkıntı olmuyor. Bakın bu alana ürünü döküyorum. Şu anda ürün direkt betonla tepkimeye giriyor ve sökülmesini sağlıyor. Eğer tıkanma çok mevcutsa burada yaklaşık yarım saat 1 saat bekleyebilirsiniz. Ürünün 1 kilogramlık bir kısmını dökün. 1-2 saat bekleyin arkadaşlar. Şu anda içeride de gördüğünüz gibi o tıkanıklığı açıyor. Bu tıkanıklığı gider açıcıyla ya da kamera sistemlerini sokarak açamazsınız. Çünkü betondur. Bunun erimesi gerekiyor mutlaka. Şöyle biraz daha ben üründen ekleyeyim. Şu dökülmeyen yerler var. Bu giderimiz tıkalıydı. Evet, bakın arkadaşlar. Tıkalı olan gider şu anda burada açıldı. Yani burada çok fazla bir tıkanıklık yokmuş. O yüzden direkt burada su uygulaması üzerine gerçekleştirebiliriz. Şimdi de bol su döküyoruz. Eğer tıkanıklık çok fazlaysa dediğim gibi ürünü dökün, 1 saat bekleyin. Kesinlikle boruya, seramiğe herhangi bir zarar vermez. Ayrıca de bakın tuvaletin şu seramiğinin üzerinde de bir sürü beton tabakası vardı kurumuş. Onları kesinlikle kazımayın. Çünkü zarar verirsiniz. Seramiği çizersiniz ve özelliğini kaybeder. Şimdi ben bir de su döküyorum buraya. Bakalım tıkanıklık açılmış mı? Evet. Tıkanıklığımız tamamen açılmış oldu. Şu tabakalar da biraz bekleseydik bunlar da gidecekti ama artık bunlar da yumuşamıştır. Bakın arkadaşlar.
Ve tıkanıklık tamamen açılmış oldu. Şu tuvaletin eğer içerisini gösterirsek burada bayağı bir beton tabakası vardı. Onlar da tamamen ortadan kalkmış oldu. Ürünümüzü özkimsan.com adresinden satın alabilirsiniz. Açıklama kısmında da zaten paylaşıyor olacağım. Şu şekilde de ürünü sizlere gösterelim. OK-103 beton sökücü ürünümüz. İnternet sitemizden direkt satın alabilirsiniz.